Hepinize merhaba dostlarım, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar craftrise Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün başladı, görmüş olduğunuz üzere craftrise Bedwars'ta nasıl hızlı puan kasılır, bugün sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone değilseniz abone olursanız cidden çok mutlu olurum. Bu arada aşağıda tatlış yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bakın tatlış yorumlarınızı, kesinlikle tatlış yorumlarınızı bırakın ki ben onları okurken tatlış yorum atmış takipçilerim deyip çok mutlu olurum. Bu arada aşağıdan videomuz eğer 100 like geçersek, ooo videomuz 100 like geçmiş, hemen yeni video çekmeliyim deyip hemen yeni bir video çekiyorum derken takım arkadaşım demirci kitini almadı. Sen nasıl bir takım arkadaşsın? Sen nasıl bir insansın? Geldin bir de bu demirlere oturdun. Sen nasıl bir cibiliyete sahipsin? Sen nasıl takımını düşünmen? Neyse yeter, çok saydırdık adama. Şimdi takım takım olarak ne tarafa gidebiliriz? Hemen çapraza doğru gidelim arkadaşlar. Çapraz orunça doğru gidelim. Ay orç o turunculara doğru gidelim. Bu arada hiç konuşamadım, kusura bakmayın. Aa, ağzım yoruldu, birazcık su içeyim. Tamam ki suyumuzu içtiğimize göre depomuzu aldık ve bu oyunu kazanabiliriz artık. Bekle turuncu, ben geliyorum derken bloğum bitti. O zaman blok almaya gitmeliyim. Fark ettim. Bu arada arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın cidden. Hani videomuz eğer 100 like geçerse, shit, videomuz 100 like geçmiş. O zaman yepyeni bir video çekmeliyim deyip gaza geliyorum böyle, gaza geliyorum böyle, aynen böyle gaza geliyorum arkadaşlar. Böyle hani mesela bu malları burada bıraktım ya bu şekilde. Gel kardeşim buraya. GG GG işte bu. Aa. Pardon, su değilmiş arkadaşlar. Kola içmiştim daha demin. Geğirme yaptı. O yüzden kusura bakmayın. <laughs> Hayvan gibi geğirdim. Da bakın işte bu video benim işte. Yani doğal davranmam gerekiyor. Ben de sizlere doğal bir şekilde video atıyorum. Yani çok gerçekçi ve çok doğal ve çok samimi bir çocuğum. Evet. Niye böyle bir geğirme yaptım ben de bilmiyorum açıkçası. Bu arada Nescafe bardağın içinde su var. Kesinlikle hani kahve yok. Adamlar beni fark etti. Adamların beni fark etmemesi lazım. Şimdi gidip TNT almak zorundayım adamları kesmek için. Ne kadar fark ettirdik kendimizi. Hemen şuradan hepsini çektim içime şöyle. Lan TNT'miz varmış, daha yeni fark ettim. Aa, adam geliyor. Senin gibi 50 tane adam gelsin oğlum. Senden korkanın çocuğu olmaz lan. Puh, puh. Gördünüz mü arkadaşlar? Uçma taktik V1. Oynat bakalım. Bekle kardeşim. Şimdi sizler bir kırılacaksınız. Tamam ki sen de kırıl bakın. Bak şimdi bum bum bum. Pum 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 pum. GG is coming. Oynat bakalım. Kazanma challenge. Şimdi ne yapmalıyız biliyor musunuz? Şu gepiyi yiyip karnımızı doyurmamız lazım. Sonra da Yeşil takıma hücum. Bekle yeşil takım, ben geliyorum. Benden korkacaksınız bok çuvalları. Bok çuvalı gibi ikisini de aşağı attım zaten daha demin gördüğünüz üzere. Hemen rakip takımımıza gidelim. Bu arada arkadaşlar hızlı yol yapmayı öğrendim. Bakın size göstereyim mi? Şimdi bakın. Görüyorsunuz mu? Ne kadar iyi yol yapıyorum. Bu arada saçlarım çok mu kötü, bana mı öyle geliyor? Gözünü seveyim. Şu saçlarımın haline bak ya. Bir bakın. Yok, iyiymiş Emre. Saçlarım iyi. Yeşil beni fark etmedi. Oo, yaşasın, çok mutluyum şu an. O kadar mutluyum ki hani hiç kendimi şey yapamam. Şşş, şşş, ses çıkartma, ses çıkartma, ses çıkartma. Ses çıkartma. Şşş. Şşş. Hayır! İki kalp! İki kalp! Sadece iki kalp. Şunu vuralım. Hiç yürümekle uğraşamayacağım. Daha demin nasıl uçtuğumu gördünüz mü arkadaşlar? İşte bu hani pro olma tak. Ne oğlum, orada rezil oldum ya. Sizlere bir hareket yapacaktım da yapamadım ki. Şimdi şunu şöyle alalım. Tamam, bloğumuzu aldık. Bekle yeşil, ben geliyorum lan yeşil, arkana bak, arkandayım, geri zekalılar, arkanızdayım. Evet, fark ettiniz lan beni. Helal oğlum, helal. Oh! Daha demin arkadaşlar elmasa yol yapacağım demiştim ya. Düştüm. Sonra yatağın kırıldı dedi. Sonra tekrar düştüm ve oyunu kaybettik. Lanet olsun. Demirci kitini al. Yoksa ölersin. Enter. Evet, adamı tehdit ettim ve demirci kitini almıştır umarım. Yaşasın. İşte tiki tiki abi, adımı söyle, adım Elanur. Tamam Elanur, buradan sana selamlar. Videoya çıktın Elanur. Çok mutlu oldun mu? Umarım mutlu olmuşsundur. İyi ki varsın Elanur. Bu arada arkadaşlar videolarıma hep şunun farkına vardım ve hiçbir zaman bedimizi kaplamamışız. Bugünkü videomuzda bedimizi kaplayacağız. Hem de yünle. Çok büyük bir başarı. Evet, kapladım. Herkes soruyor abi niye bedi kaplasana lan or diyorsunuz. Ben de tamam diyorum. Bedi kaplıyorum. Bakın şimdi. Görüşürüz. Görüşürüz. Elanur sen miydin? Yok, o Elanur değildi. Kepi yemem lazım. Eşek gibi 10 saat bekledim şimdi. Ateş topunu sana geri gönderirim koçum. Sen kiminle kapıştığının farkında mısın lan? He? Sen kim olduğumu biliyor musun lan benim? Benim adım Riki Tiki lan. <sighs> Ha, öğrendiler galiba kim olduğumu. İşte bu, ezler sizi. Noob veletler, oynayın bakalım. Bu arada ne kadar bu kadar. Woo! Kırmızı abi Burak. Burak 1904. Şimdi Burak kardeşim, sen yolunu yapmaya devam et. Ben de seni şöyle aşağı atayım. Oo, atamadım aşağı. Galiba noob benim, bir dakika dur. Burak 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 Burak, konuşarak anlaşabiliriz. Burak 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 Burak. Aşağı düşerken de telefonumun bir uyarı vermesi. Dedi ki şu an facecam'i kapat. %15 şarjın kaldı. Biraz sonra telefonun şarjı bitecek ve sen de bu videoyu çekebileceksin.
Tamam, saçımı düzelttim ve arkadaşlar aşağı düşmemem gerekiyor. Bundan sonra hani aşağı düşersem cidden hani bu videoyu kapatacağım. Evet, videoyu kapatacağım hani bir daha aşağı düşersem. Ya griller, siz nasıl adamsınız ya? İnsan gelirken bir haber verir değil mi? Siz nasıl adamsınız? Ben Fero Rapi hecelemem. Hadi gidelim Minecraft oynayalım. Bekle bekle dur dur bak, aşağı atarsam videoyu kapatacağım. Enayi enayi buradayım. Hey salak salak aptal şey seni. <laughs> Kırıl hadi. Kırıldı. Sonunda gepimi yemeliyim ve oyunu kazanmalıyım. Bekle bekle gri. Sen mi güçlüsün, ben mi güçlüyüm? Sen mi güçlüsün, ben mi güçlüyüm? Tabii ki de ben güçlüyüm. Eznup. Ağla bakayım. Kudur bakayım. Şunu da yiyelim bakayım. Bu Minecraft'ta bunun yemesi çok hoş ve çok tatlı arkadaşlar. Şimdi bizim yarım kalan bir meselemiz vardı. Yarım kalan meselemiz kırmızı. Şimdi kırmızılara gidip, daha demin az daha aşağı düşüyordum. Kırmızılara gidip yarım kalan meselemizi bitirmemiz lazım. Ve kırmızıları yok etmemiz lazım. Eğer kırmızıları yok edemezsek çünkü bu oyunu kaybedeceğiz. Oyunu kaybetmememiz lazım. Oyunu kazanmalıyız. Çünkü biz Bedwars'ın en iyi, en profesyonel, en tatlış, en yakışıklı YouTuber'ıyız. Egomuzu ağzına sıçmaya geliyorum. Ağzına sıçacağım ve oyunu kazanacağım. Ve zaten bakın kırmızıların IQ'su olmadığı için bu hareketi yapamazlar arkadaşlar, bakın. Gördüğünüz gibi bu kırmızılar asla ama asla bu hareketi gerçekleştiremez ve bu oyunu kaybederler. Görüşürüz kardeşim benim. Gep yemem lazım ama. Yürü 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 yürü. Lag mı var? Hayır hayır hayır, lag girmemesi lazım. Lag girmemesi lazım. Girmemesi lazım. Why my shit motherfucking? Yürü bakayım. Lan şimdi sıçtık ama. Şimdi sıçtık arkadaşlar. Şimdi sıçtık. Hiç kimse beni kurtaramayacak. Ne ben kendimi kurtaracağım. Gelme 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 gelme, git. Öl bakayım, öl bakayım, oynatma bakayım. Sen de gel bakayım. Lan TNT'yi koyamadım. Öl bakayım. Yaşasın kazandım. Yaşasın kazandım. İşte bu benim oyunum yani işte arkadaşlar, Bedwars benden sorulur ve Bedwars'ta hala proluğumuzu devam ediyoruz yani. Bu kadar basit. Şimdi bana en çok sorduğunuz soruların birisine gelelim. Diyordunuz ki abi bu sezon sıralama kasacak mısın? Çünkü sezon yenilenmesine 4 gün kaldı. Ben bu videoyu 26'sına çekiyorum. Şimdi arkadaşlar sezon bilmiyorum. Kasmak da istemiyorum. Birazcık ameleliğe geliyor. Yani amele gibi her gün 7/24 Minecraft oynamam lazım. Ama sıralama kasarken hani arada video çekebilirim.
Ve çünkü eğlenceli oluyor. Yani Bedwars'ı ben oynarken cidden çok keyif alıyorum ve sizler de izlerken cidden çok keyif alıyorsunuz. Yani ve cidden çok mutlu ediyorsunuz arkadaşlar ve kanalın bütünlüğü, mesela 2000 abonemiz var ya, 2000 abonenin hepsi benden Bedwars videosu istiyor. 2000 kişi sırf benim videolarımı izlemek için, yani benim videomu izlemek için Bedwars videomu izliyor. Ne kadar iyi. Ben bilmiyordum böyle bir şey olduğunu ve dün öğrendim. Dediniz, sohbet ediyorduk Discord'da. Bana şöyle dedi birisi. Bakın bu şu ses tonuyla. Birazcık da benden büyüktü. Selamun aleyküm Rikitiki.
Aleyküm selam abi
dedim. Kardeşim ben seni YouTube'da takip ediyorum. Cidden çok tatlısın, hoşsun, başarılı birisin.
Eyvallah abi
dedim. Seni bu başarını takdir ediyorum öncelikle. Ben senin Bedwars videolarını izlerken büyük zevk alıyorum, büyük haz alıyorum filan dedi.
Eyvallah abi dedim.
Seni bütün videolarını, yani bu saatten sonra çektiğim bütün videolar Bedwars videosu olmasını istiyorum. Hani Bedwars videoların cidden çok zevkli ve çok eğlenceli dedi.
Ben de eyvallah abi sağ olasın, iyi ki varsın
dedim. Ve sonra bir yandan da mutlu oldum, hani o bir kişinin, hani öyle bir kişinin benim videomu izlemesi ve benden zevk alması cidden hani beni mutlu etti. Hani bir insan düşünsenize, geliyor sizden yaşça büyük bir insan size geliyor şunu diyor. Kardeşim senin videolarını izlerken çok mutlu oluyoruz ya filan diyor demesi, hani cidden bu mutlu etti beni. İnsanları kendimi çok sevdirmişim. Sizler de iyi ki varsınız arkadaşlar. Şimdi 2K abone izledim ya, 3K aboneye doğru gidiyoruz. Bu 3K abone de yanımda duran, öncelikle ekibimden başlayıp bütün aileme çok teşekkür ediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Bu zamana kadar iyi oldu, iyi ve kötü, yani kötü davranışlarım olduysa, hani sizleri kıracak bir davranışlarım olduysa cidden kusura bakmayın. Sizlerden özür diliyorum. Yani böyle kötü bir ya da üzecek birisini, hani bir şey söylemişsem, hani birisini üzecek bir şey söylediysem cidden kusura bakmayın. Daha demin konuşamadım, kusura bakmayın, böyle ağzım dilim damağım kurudu. Kusura bakmayın. 3K abone olduk. Umarım nice 5K'lere 10K'lere. Zaten 5K 10K bir rakam değil yani arkadaşlar. Sonuçta burada bir iş yapıyoruz ve bu işte mutluluk önemli. <laughs> Herkes mutluysa sorun yok o zaman. Neyse, çok boş yaptık. Kendinize iyi bakın. Başka videoda başka bir şekilde görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada gözlüğü çıkartınca da ne kadar mal bir insan oluyormuş.